Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben Çingize. Bugün sizlerle, evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Görmüş olduğunuz bir Captain Tsubasa Zero'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi veya da bildiğiniz gibi diyeyim daha doğrusu. Oğlum bu ne? Bir problem yok, sorun yok. Zero'nun bilmiyorum ne. Aha işte yeni transferler. Şuradan hemen detay diyelim. Defanslar geldi. Japon defanslar ve benim defans zaten çöp gibi. Çöp gibi, o yüzden bunları atacağım. 18.000 sallayacağım valla. Zero'nun sallayacağım <laughs> yani. Evet, 6 step atabileceğiz. Tam 6 step yani zaten 1800 <clears throat> DB <clears throat> bayılacağız şu an. İnşallah bu video izlenir, fazla like alır. <laughs> Tamam neyse, şaka yapmayalım. 18.430 DB'miz var ve yeni güncelleme hakkında da biraz konuşacağız. Durun. Videoyu ileri sarmayın bak. Sarmayın, kalbimi kırarsınız. Bir ilk önce bir size yeni bir güncelleme hakkında konuşayım. Hani eskiden işte diyelim Genzo 350k tutuyor ya. Bunu işte öyle bir gösteriyorlardı ki 3 milyon da zannedebiliyordun, 35k da zannedebiliyordun. Şimdi öyle değil. Şimdi şey ne lan onun adı? Ha, nokta koyuyorlar orasına. Nokta koyuyorlar ki belli olsun 30k mı 300k mı bir 3 milyon mu diye nokta koyuyorlar oraya. Bak o güncellemeyle bu gelen şey efsane yani. Çok efsane bir şeydi. Evet, şu an çaktırmayın de salladım. Bir yandan da anlatayım. Evet, şey verdi mi lan? Yok, vermedi galiba. Vermedi, vermedi, vermedi Club. Hayda, ben de niye bilmiyorum, Club'ı çok seviyorum herhalde ya. Her firmaya da Club diyesim <laughs> geliyor. Bilmiyorum niye ama. Club diyesim geliyor her firmaya. Tamam, hiçbir şey vermemedi. Çok güzel. Aferin buradan. Oo, 500 ama işte işime yarıyor bunlar. 500 şey verdi ya. Atıyorum, atmıyorum. Atıyorum. Aa yo, attı, atma, attım, gitti ya. Bak bunlar hep taktik taktik. Şimdi bakın nasıl veriyor SSR'ı. Yok, vermedi <laughs> yine. Bakın size SSR çıkma noktalarını söyleyeyim mi? Şu ortadaki iki garanti orta yerlerde çıkıyor en başta. Ve ilk başta açılan var ya, orada da çıkma şansı çok yüksek. Şuralarda falan işte orta kısımda çok fazla şans var çıkma. Şansı çıktı mı çıkmadı, evet, çok güzel. Aferin Club, seni buradan tebrik ediyorum, alkışlıyorum.
Çok güzel bir transfer getirdim. Belan garanti SSR bile yok burada. 3 yıldız yani. Şu an boşuna DB bayılıyorum diye düşünüyorum kendi kendime ama %10 şanstan %10 şanstan garanti SSR. Bismillah diyelim. Ne diye başka ne diyebiliriz ki? Bayılıyoruz diyebiliriz canım. Bismillah dedik. Biraz bir güncelleme geç geldi ve verdi. Club bu. Sen var ya adamın donunu bile alırsın yani. <laughs> Verdi ama verdin değil mi? Verdin mi? Belan seni. Verdin değil mi? Ve oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor? What? Görmek istemiyorum. Hayır. Uzak tutun benden. Görmeyeceğim. Ha. Oh, Allah'tan <laughs> bir şey ver. Ne verdi? Oo, Hyuga babuşum. Lazımdı lan bana Hyuga. Ananın Hyuga. Üf. Kanser mi lan bu? Yok, tackle'cı. Tackle'cı ama işime yarar yani. Yine de eyvallah Club yine yeni oyuncu falan verdi. Bir de forvet ihtiyacımı giderdim yani. Şu an Hyuga'm çok iyi oldu ama kanser mi onu bilmiyorum bak. %20 şansa da verirsin artık. %20 şans canım yani. %10'dan verdiyse senin belanız. Oğlum oha vermiş vermiş. Bir an korktum lan. Yani zaten yüzde... Oy, iki tane. What? Uy, Ishizaki babuş. Oğlum kalbime indirdin lan. Adamsın lan sen. Defans defans. Manyak oldu. Defans çok iyi oldu. Hadi ben ortadakini merak ediyorum ama. Ortadakini merak ediyorum. Ah, bekletiyor yine bizi. Hah. Uy, yedek kaleci Morizaki. Adam gibi yok. Adam geliyor adam gibi kaleci Morizaki. Yok, adam var adam gibi kaleci Morizaki. Adam var adam gibi kaleci Morizaki. Adam var adam gibi defans Ishizaki. Güzel güzel güzel. 3 tanesini çıkardık şimdiden. Zaten buraya şu bolu almak için atacağım. Çünkü çok zor çıkıyor kendileri. Bir tane daha hadi ver ver. Oradan bir tane versene. Her neyse. Ver bir tane ver. Patlat bir tane patlat. Yo, verir mi canım? Ha, hayatta vermez ya. Club bu. Club'ın ikizi. <laughs> Tamam, burada garantiye alacağız galiba şimdi. %30 falan diyor da.
Nasılsınız? İyi misiniz? Seviyorum sizi. Like atın, abone olun. <laughs> Tamam neyse. Dislike atmayın. Şaka şaka. Atıyorum hemen. Yolladım gitti lan. Hadi ver bize bir tane. Oy, bayraklar falan sallanıyor. Adam var adam gibi. Zero firm yok, olmadı olmadı olmadı. Hadi bir patlat ya, ben bu garantiden başka bir tane daha istiyorum. Garantiden başka bir tane daha ver. Bak. Club pardon Zero bozuşuruz ha. Zero bozuşuruz. Bozuştuk. Dupe verme, dupe verme, çok güzel. Uy, kim bu, Misaki mi? Misaki olsun. Uy, Taro Misaki'm. Babuşum benim. Golden Do falan yok değil mi? Çok güzel artistik dribbling galiba. Çok artistçe bir dribbling. Çok güzel be. Adam var adam gibi. Orta saha Misaki. Adam var adam gibi orta. Buraya hepiniz DB atmalısınız. 18.000'i iyi ki de atmışım vallahi. Hiç pişman olmadım. İçimden, pardon, içimden geldi attım yani. İçimden geldi. Evet, çok güzel. Adam var adam gibi. Misaki. Uy, çok güzel oldu ya. Çok güzel oldu. Misaki sen nesin ya böyle, senin billurlarına kurban. Tsubasa kim? Sen en iyisisin. Benim Dream Team'de kahramanım, aslanım benim. Prensim. Tamam neyse, bu kadar abartmayalım. Alt tarafı bir Misaki, tamam, kendine gel. Kendine gel. Tamam tamam. Easy easy. Hemen beyler, hemen hemen hemen, ben Misaki'yi çok severim bunu. Maxlayacağım abi, Max. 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 Hadi Max'la gitsin ya. Bunlar da köpeği olsun Misaki'nin bunlar. Hadi lan çabuk Max ol bunlar. Tamam, köpeğin olsun senin canım benim. Seni bir de Evolution yapalım. Evolution olman lazım yani. Evolution oldun şu an. Çok güzel. Evolution'da oldun. 43 bin ne? Onun. Şimdi adam var adam gibi. Kendisi Ishizaki. Tamam. Uy, takım manyak bir şey oldu ya. Siz ne yapıyorsunuz? Sen nesin böyle? Seni yerim lan o kel kafanı senin. Adamsın sen. Blok mu vardı bunda? Tackle falan yok mu? Hadi çabuk ya, çabuk. Max'la gitsin. Max'la gitsin be ya. Oğlum çabuk. Burada niye donuyorsun sen? Heh, tamam. Seni şimdi bir 50 level'a basalım. Bas bas. Paraları zero ya, bir daha mı geleceğiz? <laughs> Tamam neyse. Club'ın şarkısı bu. Club'ın şarkısını başka yerde söylemeyin.
Acaba takım kaç K olacak? Tamam, sana 49 yakışıyor. Oo, oo, ne kadar az coins'im kaldı lan. O Uyuga'yı unutan gitsin buradan yani, değil mi? Uyuga'mı unutan tirsin gitsin. Orada küfür etmedim farkındayız. Tirsin gitsin dedim yani. Küfür etmedim. Adam var adam gibi. Kojiro Hyuga. Yakışmadı ama her türlü reistir kendileri. Tamam. Schneider takımdan gitsin. Kovdum Schneider'ı. Git lan buradan. Koydum Schneider'ı. Hiçbir şey yapmıyor geri zekalı. 2K şutu var. Allah, bütün coinslerim harcansa da Hyuga'ma feda olsun. Uyugam benim, Uyugam. 50 level olsun be Uyugam. Harcanan coinsler sana feda olsun. Yine kimleri çıkarttı lan? Aa, Morizaki çıktı. Bitti mi, bu kadar mı? Yok artık. Ne kadar az oyun çıkarmıştı lan? Bir dakika lan, 3 yıldız. Bitti mi? Bu muydu lan? Allah Allah. Morizaki, Ishizaki, Hyuga, Misaki. Bitti mi, bu kadar mıydı? Hocam bu kadar mıydı? Ben daha var zannediyorum da neyse iyi. Daha Allah'tan belanı mı istiyorsunuz diyenler bile var şu an aranızda. <laughs> Ne oluyor lan? Tamam, hemen bir. Uy, 42 37 sen gir bir şöyle babuşum. Nerede benim Uyugam? Ya bunun yerine koysa, oha ne var? Oh, oh. E zaten diğer forvette var mıydı lan bizim başka forvet elimizde? Elimizde başka bir forvet. Oha, bir dakika, sana MF de oynayabiliyor. Aa, aferin lan. Seni o zaman şuraya alalım. Sen Uyugam'ın önünde durma, değil mi? 80. Morizaki şöyle alalım. Bitti mi, bu kadar mıydı? Oğlum 2-3 oyuncu daha var diye düşünüyorum. Biliyorum daha doğrusu. Hyuga, Morizaki. Allah Allah. Bir dakika, forvetlerden kimse çıkmadı mı başka? Oha ama yani çüş. Ben var zannediyorum da neyse. Orta saha başka hiç kimse çıkmadı mı ya? Yazıklar olsun size. Defanstan zaten hiç kimseyi vermedi. Şimdi bir şuraya bir tıklayalım değil mi? 86. Sen git zaten 86. 81. 87. Sen zaten git buradan 87.
Bir dakika, sen 88 mi? 86, tamam. Tamam, o zaman 80 387K, üf. Manyak bir takımımız var artık. Evet, çok manyak bir takım. Ama işte şu Schneider'ı da kovamadım, takımdan gitti ya. Zaten ana. Benim acilen başka bir forvet bulmam lazım. Acilen hem de. Acaba ikili forvete mi geçsem ya? Dörtlü defans olmadan ikili forvet çok güzel bak. Bak bu yakacak şimdi burayı. 87 ya, şimdi Kishida'yı da şöyle aldık. Uy, 96. Misugi neden DM oynuyor lan? Tsubasa, sen şuraya bir dur. Yani şu Kishida'yı da bir güçlendirdim mi 400K oluruz diye düşünüyorum. Evet, 400K oluruz. Hatta hemen güçlendireyim. Bir dakika, öncelikle Uyugama bir şut falan bulayım. Olmaz. Uyugam şutsuz kalamaz. Oğlum, Uyugam'ın başka şutu falan yok mu? İyi neyse, Tiger gelene kadar bununla idare edeceğiz. Ama her türlü iş yapar mı? İş yapar yani. Uyugam sonuçta, değil mi? Yani Uyuga. Ödül mü verdin sen bize? Ne verdin? Hatta 50 de o 50 dB neler yapılmaz ki. İyi neyse, bayağı iyi oyuncular çıkardık bu arada, şaka maka. Bir dakika lan. Ha, tamam, burada varmış. Bir dakika, hiçbir şey yapma. Yok, seni geliştirmeyeceğim. Seni buradan geliştireceğim. Kaç? 22.000 ability ne ya? Yüksel yüksel yüksel. Ha tamam, 31.000. Dikkat ettiyseniz 31.000 ability oldu ve 412K'lık bir başaklı bir takımımız var artık bizim. Ya ne sandınız? Forvet'te Uyugam ve Mitsuru Mituru Sanom'la, orta saha Misaki Babuşum. Sonra Misugi Babuşum, Matsuyama Babuşum, Tsubasa'm, Kishidam, Ishizaki'm, Sodam, Jitum ve kalede de Genzom Wakabayashi'm. Seviyorum lan seni Wakap. Bir dakika lan, burada en güçlü kim şu anlık? Total power olarak o Sano 55.000. Ama Genzo'nun eline su bile dökemez. Oo, Misaki Misugi'den daha iyiymiş. Allah Allah. İyi neyse, sana da bir şut buldum mu var ya, şut elastic dribble. Sana da bir şut buldum mu var ya, üf, sen uçarsın buradan Misaki. Zaten bu Matsuyama'nın yerine başka bir Matsuyama gelecek çünkü bunu Evolution yapamıyorum. Takımda sarı oyuncu görmek kötü biraz. O videoyu bitirecektim ki ta ki bu aklıma geldi ya. Git ya buradan, sen kimsin?
Sen kimsin ya? Bir dakika, ilk önce bir şeyi değiştirelim. Formasyonu. İkili forvet bu. Tamam, çok güzel. Nerede abicim? Getir Uyuga'yı koy. Schneider'ı çıkar. Misugi zaten takımda. Misaki girsin. Seni şöyle, seni şöyle. Takashi'yi niye çıkardın lan? Kimi soktum onun yerine? Bir dakika. DM Takashi. Oo, bir dakika lan, oha. Ha tamam. Böyle miydi? Galiba böyleydi. Ha bir de defans, defans, aynen defans. Bir an diyorum ne oluyor ya? Hemen bir Uyugama bir şut bulalım. Nerede senin Roari overhead şeyin? Tamam, burada. Tamam, seni zaten geliştirdim. Tsubasa zaten burada. Misaki'ye bir şut buldum mu efsane bir şey olacak. Burada da Kishida. Galiba benimki bir başkaydı. Ha tamam, bir de buradan şey seçtik mi? Sano'yu. Bir dakika lan, benim takım nasıl ya? 400 aynı ya, 412 bende de. Hemen bir şuradan bir enchant basalım buna. Uyugam'ın şutuna. Evet, 8. Bir dakika lan. Uyugam sen buna değmezsin ama. Bastık yani. Ne yapak? Elimiz mecbur. Tamam, golü atarsın sen bu şutla artık ama sana daha güçlü bir şut bulacağım, merak etme. Bir dakika lan, çık buradan. Hah. Tamam, şimdi kimi alacaktık yedeklerden? Morizaki zaten yedeklerde var. Bitti galiba ya. Tamam, takım böyle ya. Tamam, bunlarla şimdi biz mükemmel işler yapacağız ki o da yetmiyor. Bunlarla biz herkesin içinden geçeceğiz yani delik deşik edeceğiz. Diyecektim ki nerede lan güçlendirdiğim Tiger Shoot. Tamam, 20 level burada. Tamam, bitti. Çok güzel be. Abi bununla herkesin içinden geçeceğiz ya. Üf. Zero. <laughs> Oğlum kullandığı Schneider'a baksana. <laughs> Az önce takımdan kovmuştum ben bu Schneider'ı. Za za za.
Şu bakışa bak, Genzo'ya bak, yiyecek gibi duruyor. Oğlum çok iyi bir transfer videosu oldu ha. Üf, bizim bondlarımız daha fazla lan. Bond gibi şeyler, top gibi şeyler. Vurun lan. Oo, Matsuyama'nın pasını Hanji Urabe kesemez ama Soda da limonlu olsun da kesemez. Uf, vurduk ama. Oo, bizim Genzo'dan var lan. Otoyu ben yöneteceğim burada. Tamam, çok güzel. Siz. Oo, Arap. Üf. Uyugam hadi bir şut vur be. Hadi yerler gökler inlesin. Hadi Wakabayashi'm 381K'yı yapıştır sen buradan. Hadi lan at Uyugam'a, Uyugam at. Uyugam bir kendini bir göstersin. Uyugam. Tamam. Gol oraya. Hakem oraya bir 1-0 yazabilir miyiz? 25K mı? 30K ne var? What? Ishizaki blokladı. Aa oğlum buna güçlü bir şut bulmam lazım ya. Tiger falan olmadan olmayacak ya. Üf. Kimde patladı ya? Nasıl bir kötü bir şut. Daha bak, Tsubasa'ya bak neler yapıyor. Yani 182K'ya niye düştük lan? Az önce estiriyorduk ortalığı. Anla bak işte bundan bahsediyorum. Nokta gibi bir şey koy. Oy, 57K dribble. Kötü bir şut Hyuga'nın. Tiger aldı mı var ya üf. Oo oo ama gol. Oğlum burada niye şey... Oo ama ben agresif atak oynarım reis. Agresif atak bizim işimizdir canım. Bu kim lan? Aa, onların Misugi'si. Bu bizim oy Hyuga'mız top alıyor be. Hyugam üf kayarız böyle ha. Agresif atak bizim işimizdir babuş. Agresif attacks. Oğlum ne oldu? Kimi uyarıyorsun lan sen hakem? Lollipop. <laughs> Kurtarışın kaldı mı? Var yine. Bir tane daha vurduk mu? Garanti gol. Zaten gol de hadi bir sen bir vur. Şu bizim Misaki'ye bir şut bulduğumuz an var ya, inleteceğiz ortalığı, inleteceğiz. Bekleyin siz ha. Bu takımı var ya ben göklere ve göklere taşıyacağım. <laughs> Gol. Oraya bir 2-0 yazabilir miyiz hocam? Çok güzel bir 2-0 yazdık. Yani bize karşı duramayacak. Oo, bu adam kim lan? Allah Allah. Sen mi bana gol atacaksın? Gel lan. Kanser falan değil benim oyuncular da ama işte işe yarıyorlar mı? Yarıyorlar. Allah Uyuga işe yarayacak gibi duruyor. Hadi lan vur sen Misugi babuşum. At Misugi'ye. Üf. Şimdi bak gole bak.
İçinde mi Genzo? İçinde mi? Tuttun mu? Çok güzel. Acıdım ya benim Genzo'dan aslında. Ama olsun. Acımak yok. Bu kim lan? Aa, Ishizaki'nin. Bir dakika. Aa, Ishizaki çalım atıyormuş. Oha ya. Arkaya bak lan, sen kimse çalım atıyorsun. Tamam neyse, kazandık 3-0. Ama işte bu Hyuga'ya Tiger veya bir Neo Tiger falan filan bulmam lazım. %1 milyon bulmam lazım. %2 milyon hatta. Evet. Video böyleydi. Evet, video böyleydi. 1 milyon tane coins kaldı ya. 2 gün önce 404 milyon, pardon 400 ne ya? 4 milyon. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Ben de siz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.